30. sorumuzda konu surveillance. Yani surveillance ne demektir? Gözetleme. Though surveillance through security cameras and filtering through web offers civilian security. Şimdi burada though verildiğine göre bir defa ters pozisyon almamız, zıt pozisyon almamız lazım. Bakın, gözetlemenin kamera veya internet aracılığıyla işte sivil güvenliğini sağlamasına rağmen gibi bilgi verilmiş. Burada pozitif gösterilen bu iş doğru cevapta mutlaka ürkütücü, aykırı veya zarar verici olarak gösterilmesi lazım. Doğru cevap olan Ceyhan'a bakarsanız it has the potential dediğimiz zaten neye gidiyor? Surveillance'a gidiyor. Bunu görmeniz gerekirdi arkadaşlar. To put personal and any confidential data on great risk. Bu da anlam bazlı olarak buradaki offer security'ye gidiyor. Yani iyi bir şey vermesine rağmen kötü bir şey olarak tamamlanabiliyor. Yanlış yapanlar Edirne demiş. They are not the only means that could be used for public security şeklinde götürülmüş. Hayır, böyle bir seçeneğin tamamlanması için bir defa dediğimiz ifadenin surveillance'a değil, işte kameralara veya web işine gitmesi lazım. Tamam, diyelim kabul ettik. Bunlar tek yol değildir denmiş. Hayır, güvenliği sağlamasına rağmen tek yol değildir değil. Birçok olmasına rağmen tek yol bu değildir gibi götürülmesi lazım. Yani öyle çokluk, azlık falan gibi bir kurgu yok. O yüzden Ceyhan dururken başka hiçbir seçenek seçilmez. Diğerlerine baktığınız zaman bu konuyla ilgisi olan başka bir seçenek olmadığını görebilirsiniz arkadaşlar.